Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber TikTok izleyeceğiz. Bakalım arkadaşlar neler olacak TikTok'ta. Başlayalım Brawl Stars TikTok.
Arkadaşlar ben size bir şey söyleyeceğim. Belki tabletimden kanal açabilirim.
Ay çok güzel oynuyor arkadaşlar bu adam ya. Evet çok güzel. Bak şimdi. Arkadaşlar o adamı da öldürse yuh. Oha öldürdü arkadaşlar. Böyle güzel oynayan adam görmedim.
Allah.
Yanında Mal Br- Ahmet Brawl Stars oynuyor arkadaşlar.
Lan. Arkadaşlar yakında ben de kanal açacağım.
Ya he.
Açarım sana ne?
Arkadaşlar hiçbirine ona abone olmayın. Bizimkilerden hiç kimse olmasın.
Olun arkadaşlar.
Olmasın arkadaşlar, olmayın.
Olun.
Arkadaşlar bakın şimdi nasıl oynuyor adam. Oy çok iyi oynuyor la. Uf arkadaşlar böyle oynayan yok. Üf. Arkadaşlar fıstık gibi. Arkadaşlar bu videoyu beğenip abone olursunuz. İnşallah sizin bütün efsaneleri çıkar, amin. Abone ol, like at. beş dakikada beş dakika.
Ya abi ya.
Abone ol, like at arkadaşlar beş dakika.
Bu limon çıktı lan adama.
Arkadaşlar beş dakika sonra Leon çıkıyor. Abone olup like atın beş dakika sonra abone.
Arkadaşlar bana da Search çıktı.
Onu da ben çıkarttım.
Arkadaşlar Gale Money çıktı. Başka şey çıkmadı.
Onları da ben çıkarttım.
Evet o da.
Hepsini ben çıkarttım karakterlerini zaten. V S karakterlerinin Türkçe anlamları bak.
Shelly kim çıkar?
Amber, Amber, Kehribar, Kehribar, Max, Max. Evet biliyorum bunu arkadaşlar.
Hayır yenildim.
Piper, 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 Spike, Başak. Arkadaşlar Başak. Gale, Gale, Laren. <laughs> Arkadaşlar bu ne ya?
<laughs> Larina bakma.
Ay. Arkadaşlar Laren ne yapmışlar ya? <laughs>
Arkadaşlar ölmüyor adam ya.
Ne yapıyor ya? Ay benim taktiğim arkadaşlar. Ben de bunu çok yapıyorum.
Ay ay ama layla ama sayla.
Ama var ya. Şimdi ikisini de dondurmasın. Yok. Adamı dondurdu. Hadi bakayım. Böyle adamlar taslarsan olacağı. Las. Oha ne yaptı?
Oo, Lolo bi.
O sonra gitme der.
<laughs> Şimdi önce kimsenin o bir psikopattır. Aa, Search Mix. Bunlar kardeş herhalde, aynı sülaleden arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Aynı şekilde.
Ama Surge'ün eli koskocaman, Max'in eli minnacık. O yüzden kardeş de olabilirler.
Tüm şey.
Belki de sevgili de olabilirler.
Arkadaşlar bende search de var.
Of çok güzel aga. Çok güzel karakteri, çok güzel. İşte mega açtım daha demin, hiçbir şey çıkmadı.
Bana da hiçbir şey çıkmadı. Daha demin ben de açtım arkadaşlar.
<laughs>
Oha! <laughs> Polislere bakın arkadaşlar.
Ölmüyor. Oha ölmüyor. Güzel oynuyor demek arkadaşlar. Safe. Brock Saf. Ben o zaman onu beş dakikada öldürmüştüm. Piper B. Frank. Nani. Pep. Ay Edgar. Bir ne yapacak acaba? Abinin şeyi. Arısı. Herkes bana <laughs> Peki mesela. Uf çok iyi edit yapmışlar. Çok iyi olmuş arkadaşlar.
Al kanal açıyorum.
La Y B C. Aha gitti. Tık diye gitti. Aha gidiyor. Nita geliyor. Gidiyor.
Ne?
Şimdi ne gelecek?
Leon geldi kesin.
Şimdi Crow gelecek. Hadi canım, Carl geldi.
Kalli geldi ha. Niye Kalli geliyorsa? Kalli gelme kalme Kalli.
Bum, bum. Ha bu halde, oha bu halde şey yapıyor. Onu öldürsen Allah. Oha öleceksin. Ölmez. Adam çok iyi oynuyor aga. <laughs> Troll yapıyor.
Lan şöyle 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 şöyle.
Arkadaşlar of. Bir geliyor oradan şey. Bir geliyor. Of Stu arkadaşlar ben, ben bunu alabiliyorum.
Aa, bak ben de alabiliyorum.
Of şu güzelliğe bak, Bibi'ye bak aslanım. Bibi altmış beş fotoğraf. Ben Stu'yu alabiliyorum arkadaşlar. Alacağım karakter. Çok güzel. Efso. Çok iyi ya. Uf uf Lu çok iyi oynadı. Lu efso oynadı. Üç yerden vuruyor adam, hiç işlemiyor. Ama bunu yaparken çok yapmışlardı arkadaşlar. Böyle şey yememek için. Öyle, çok iyi. Çok iyi be.
Aga be, herkese bir vuruyor. Aa, Colette, Edgar. Edgar. Colette'le sevgili mi ne bunlar ya?
Arkadaş herhalde.
Ha, aynı yerde çalışıyorlar arkadaşlar bunlar. Gillis, Brawl Stars. Bibi, ay Bibi diyorum, Piper, Tara.
Bir şey kim
Arkadaşlar Tara ne biliyor musun? Saçlarını tara. <laughs> Amber. En iyi karakterlerden biri aslında. Evet, çok güzel. Em çok iyi. Emze bak. Spike. Aa, bunda herhalde kostüm yok. Yok, bunda kostüm yok. Uf, kostüm yok derim de karanlık Lord Spike çıktı. Kalp. Bibi. Oo, bu herkese şey oluyor ya. Sevgili mi ne ya? Edgar. Herkes yaşıyor ya. Tabii. Ne oldu şimdi? Max, Edgar, Colette. Hepsi güzel karakter. Mm, mm, a, a, a. Adı ne? Çilek, çilekli. <laughs> Evet, çok iyi olmuş arkadaşlar. Bibi. Bibi adamın dibidir. Arkadaşlar ben ne istiyorum biliyor musun?
Mortis.
Mortingen Strazingen. En sevdiğim karakter. O çıkarsa ben zaten ondan başka hiçbir şeyle oynamam.
Arkadaşlar.
<laughs> Ay çok güzel lan. Leon, aa, Mortingen o. Colette. P I. Isa ina. Isa ina. Durun durun durun. O çok iyi. Colette diyor. Bobby. Sprees. Bibi'yi sekizde kasıyorum, bulacak bir yer arıyorum. Öldürmedi. Oha! Adam gidiyor. Geldi. <laughs> Oha! Maxi. Ne oldu şimdi burada, hiçbir şey anlamadım. Oha, sıkıştırdı. Ne olacak şimdi?
Hı?
Aa.
Durursam şeytan durmaz olmaz hiç adalet. Dünyayı değiştireceğimize hiç
Arkadaşlar şu an ne yaptıklarını biliyor. Kanka Mike V S. Mike V S bir şey gibi. <laughs> P S G. Çok iyi be.
Hey, baby, let me see it.
Yelli yelli yelli.
I just wanna eat it.
Ne de? D d d d d d d d. Uf, Ugo be. Ben böyle bir şey görmedim. Çok iyi kurtardı. Peter. Piper, Piper, Piper. Pam. Pam'e bak be. Colette. Colette güzel arkadaşlar. Edgar, Edgar, Colette. Colette ve Edgar. Aşık mı birbirlerine? Sevgilim böyle değil. Crow varsam onu gömmüştüm arkadaşlar. <laughs>
Uy uy uy.
Aa, benim taktiğim arkadaşlar. Ben de böyle bir şey yaparım. Aga be, onu attı bak bak. Arkadaşlar görüyor musun? Adamın içinden geçti. Ben Lazali. <laughs> Y B G Yunus. Berat Orkun. Hoca notumu düşük vermiş ve Cansibine. Sevgi. Yedi sene. Sekiz sene. Sekiz sene. Dokuz sene. Ay çok iyiymiş. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.